Bana kadar yapmış olduğunuz iş ve işlemlerden dolayı hepsini birden tutuyorum. Ben hepinizi tebrik ediyorum ve hepinizi çok sevdiğimi bilin. Yüzümüz serttir ama işle ilgili yüreğimiz de yufkadır. Bunu her zaman söylüyorum. İşle ilgili, işlemlerle ilgili asla ve asla biz taviz olmaz arkadaşlar. Şunun ağabeyi, bunun ağabeyi, şunun arkadaşı, benim arkadaşım. Bizde böyle bir anlayış yok. Yaptığınız işle her zaman anılırsınız. Kendinizi asla ve asla küçümsemeyin. Çünkü yaptığınız iş hem mukaddes bir iş hem de bu şehrin süsüyle uğraşıyorsunuz. Süsle uğraşan insanların da yüreği ve gönlü yufka olur. Bununla ilgili kendinizi asla düşük görmeyin. Ben onun için bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Sahada çalışan, büroda çalışan, baştan müdürüm ve ekibini hakikaten tebrik ediyorum. İnşallah bundan sonra hedefimiz Yeşilyurt'u daha güzel yapmak, Yeşilyurt'u daha yeşil yapmak. Bununla ilgili ben ve arkadaşlarım her zaman sizin hizmetkarınız olacağız. Sizin önünüzü açan olacağız. Asla sizin önünüzü tıkayan değil, sizin önünüze engel olan değil. İnşallah getirmiş olduğunuz projelerle, üretmiş olduğunuz düşüncelerle sürekli ben ve benim başkanım Hacı Uğur Bey mutlaka sizin önünüzü açan olacaktır. Bununla ilgili çok özgün ve kendinize has, teknik ekipteki arkadaşlara söylüyorum. Kendinize has üretimler yapmanız gerekiyor. Kendinize has projeler üretmeniz gerekiyor. Farkındalık yaratmak da buradan gelir. Ama siz kendinizi küçümser bir kenarda durursanız asla ve asla hiçbir şeye başarılı olamazsınız. Ağaç diken arkadaşım da benim için değerli. Kilit taşı dö- döşeyen arkadaşım da değerli. Çim biçen arkadaşım da değerli. Aynı zamanda sulama işi yapan arkadaşım da değerli. Çünkü yaptığınız iş hem mukaddes bir iş, yeşili koruyorsunuz, doğayı seviyorsunuz ve yaptığınız işin güzelliği aynı zamanda Yeşilyurt Belediyesi'nin ve bizlerin görünen yüzü oluyor. Her şeyden önce kendi kişisel sağlığınız. İş bir taraf, iş yapılır. Bugün yapmazsın, sağlığın yerinde değil, yarın yaparsın, öbür gün yaparsın. Sen yapamazsın, başka bir arkadaşın gelir. Önce kendi güvenliğinizi mutlaka korumanız gerekiyor.
Yapmış olduğumuz iş ne olursa olsun, e, size diyor ki hangi sektör olursa olsun, ne iş olursa olsun, yapmış olduğumuz iş esnasında meydana gelebilecek herhangi bir iş kazası, alınması gereken bilimsel tedbirlere, bilimsel çalışmalara ne duruyor musun? Tamam.
Burada üç tane temel amacımız vardır. Birincisi çalışanları korumak. İkincisi bir tehlikesinden bahsetmek istiyorum. Tam en eski ilkel toplumlara gittiğimiz zaman ilk insanlar var, bunun farkında vardıysa da en eski toplumlarda dahi bu iş sağlığı ve güvenliği vardır. Şöyle diyeyim, avcılıkla uğraşan yasa ile kamu olsun, özel olsun, çalışan, işveren, iş güvenlik uzmanları, iş yeri hekimleri hepimiz bu yasa çerçevesinde toplu olarak şunu sormak istiyorum. Sizce dünyada iş sağlığı ve güvenliği açısından en iyi ülke hangisi? Cevap bizim Çalışma Bakanlık'tan aldığımız bilgiler üzerinde konuşuyorum. Almanya'da son dört senede inşaatlarda ölümlü iş kazası meydana gelmemiştir. Yani bu derece ciddi bir çalışma yapıyor.